Merhaba arkadaşlar. Terraria Master Mode serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son itemları avlıyorduk. Kılıçların bayağı bir bölümünü elde etmiştik. Şöyle pre-hard modda elde edebilecek kılıçların peşine düşmüştük. Yapabildiğimiz bütün, elde edebildiğimiz bütün kılıçları nasıl elde edildiğini, nasıl alındığını göstere göstere gidiyorduk. En son Bladed Glove ve ne elde etmiştik lan? Fly Meal elde etmiştik. Fly Meal ile Bladed Glove'un peşine düşmüştüm. 2-2,5 saat uğraşıp onları elde etmiştik arkadaşlar. Böyle buraya ekledik. Kılıç koleksiyonumuzun yarısını elde etmiş olduk. Daha bir bu kadar daha var neredeyse. Onları da alacağız inşallah. Bakalım. Şimdi sıradaki kılıcımız, şu arada bir boşluk var. Bladed Glove'la Zombie Arm'ın arasında Tungsten Broadsword var arkadaşlar. Tungsten'den yapılan bir kılıç var. Hemen onu yapalım. Yerine yerleştirelim. Bizim dünyamızda tungsten çıkmıyor. Tungsten'in karşılığı silver arkadaşlar. Haritanızda silver varsa tungsten yoktur. Tungsten varsa silver yoktur. Balıkçılıkla falan bulmanız gerekiyor. Ben bayağı bir balıkçılık yaptıydım. Şuraya stacklediydim onları. Şurada bir yerdeydi. Yaptığınız balıkçılık görevlerinden, kasalardan, sandıklardan çıkabiliyor eksik olan madenler. Bu şekilde elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tungsten yaptık. Ben niye buraya geldim? Tungsten'i Broadsword'a çevireceğiz. Tungsten Broadsword. Şöyle bir tane yapıyoruz. Eksik kılıçlarımızdan biriydi ve yerini alıyor. Mandible Blade'e kadar olan kılıçların hepsini yapmışız. Bundan sonra Stylist'in, yani şu cetvelle Mandible Blade'in arasında Stylist'in makası var. Stylist'in makası için Stylist'i bulmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Şu andaki hedefimiz Stylist NPC'sini bulmak. Yer altına inmek olacak. Yer altına gideceğiz. Örümcek madenlerinde, örümcek mağaralarında Stylist NPC'sini kurtarmaya çalışacağız. Onu bulacağız. Bulup öldürdükten sonra da makasını almaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde bu silahı da elde edeceğiz. O zaman Cavern Pylon'una buradan gidelim. Evet, Cavern katmanına geldik. Şimdi biz daha önceden bir örümcek madeni bulduyduk arkadaşlar. Örümceklerin olduğu bir alan bulduyduk. Oralarda bir tur daha bir gezelim. Onların örümcek ağları büyümüştür diye düşünüyorum tekrardan. Şurada aşağıda. Şurada bir tur daha gezelim. Stylist'le burada tekrar karşılaşabiliriz. Karşılaşamazsak şöyle karanlık bölgelere gidip bakacağız. Bulmaya çalışacağız. O şekilde halledeceğiz. Şimdi havuç yanımda mı? Benim yanımda. Burada bir tavşanı alalım abi. Aşağıya kadar gidelim böyle. Ah, Stylist. Abi şansa bak, ne dedim? Belki dedim orada vardır. Gidelim, karşımıza çıkar. Stylist'i bulduk. Oh, çok hızlı oldu be. Çok iyi ya. Çok iyi abi. Stylist'i çözüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu makyaj malzemeleri, işte saç maç o şeyleri satıyor. Saçınızın rengini mengini değiştiriyorsunuz. Pek önemli bir NPC değil ama aradığımız bir NPC'di. Şimdi bunun silahını alacağız. Peki silahını nasıl alacağız? Flymail kılıcıyla bu NPC'yi döverek alacağız arkadaşlar. Kendisini bir eve geçireceğiz. Sürekli dövüp öldüreceğiz. Böyle böyle de alacağız. Gidelim Flymail kılıcını alalım. Stylist'i bulduk. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şu sağdan eve tıklayalım. Hemşireyi buradan gönderelim. Stylist nerede? Gel. Stylist'i buraya çağırıyoruz. Tamam mı? Yer değiştirecekler akşam olduğu için. Evet. Evet. Şimdi abi Flymail kılıcını NPC'leri öldürebilmek için yapmıştık zaten. Şöyle koyalım. Şimdi bununla Stylist'e vurmaya başlıyoruz. Tamam mı?
Düştü mü? Kılıç düşmedi. Stilist ertesi gün canlanacak. Tekrardan canlandığında tekrardan öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi o ölüyken onun gerçek kendine bir ev belirleyelim ona. Onu nereye koyabiliriz? Ah, canlandı mı o? Canlandı. Nerede canlandı? Jungle'da canlanmış. Tamam. Jungle'da boş yer var anladığım kadarıyla. Orada canlanıyor. Hop aldık. Stilist'in makasını da bu şekilde elde ettik arkadaşlar. Fly Meal'la Stilist'i de... Ulan ben bunun üzerinde bayağı uğraşırım bu bölümde diyordum. Şansa bak, oyuna girdiğim gibi mağaralarda Stilist'i buldum. Bir de iki kere öldürmeyle kılıcını da düşürdüm. <laughs> Makas da düştü arkadaşlar. Makası da böyle. Bakayım kaç damage vuruyor bu? 16 mil damage vuruyor makası. Yani o şeyden, Mandible'dan düşük. İyi. 16 erken safhalar için iyi. Stilist'i erken safhada bulup makası alınabilir. Tamam. Şimdi Stilist'i öldürdük. Kılıcı aldık. Ruler'ı bulduk. Platinum Broadsword yapacağız. Ruler'dan sonraki sıradaki kılıcımız Platinum Broadsword. Bu craftlanabilen bir kılıç. Haritamızda Platinum çıkıyor. Yine oynadığınız haritada Platinum varsa altın yoktur. Altın varsa Platinum yoktur arkadaşlar. Balıkçılıkla vesaire elde etmeniz gerekiyor eksik malzemeleri. Şimdi benim Platinum'du galiba hatırladığım kadarıyla. Silver var burada. Bakayım 10 tane yetiyor mu Platinum Broadsword'a? Yetiyor. Platinum Broadsword'u da örsün yanında yaptık arkadaşlar. Hemen eksik kılıçlarımızın arasına koyuyoruz. Bu şekilde. Burada ne eksik? Bak şurada bir şey eksik. Silver Broadsword'dan sonra yapmamışım bir şey. Ha, Flymail pardon. Flymail aldık ya. Heh, tamam. Tamam. Platinum Broadsword yaptık. Bundan sonra Umbrella. Umbrella gelecek. Yani şemsiye olması gerekiyor. Biz şemsiye bulduk mu sandıklarda? Bakalım hiç şemsiyeyle karşılaştık mı biz? Yok. Sandık. Yüzey sandıkları bulacağız. Yani bu şemsiyeyi iskelet tüccar satıyor arkadaşlar. Bir de chestlerden falan çıkıyor. Bu yüzeyde çıkan tahta sandıklar falan var ya, onların içinden çıkabilir. Ne bileyim, balıkçılık crate'lerinden çıkabiliyor şemsiye. Bu şekilde elde edebiliyoruz. Bakalım yüzeyde gezebileceğimiz yerler varsa gezeriz. Sandıkların içine bakarız. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Hatta jungle'a mı gitsek? Jungle'da biraz dolanalım. Oradaki sandıkların içine bakarız. Snow Biome'da da dolanabiliriz aslında. Snow Biome'un çok fazla içinde gezmedik. Aynen, Snow'a da gidebiliriz. Biraz Snow'da gezelim bence. Snow'da da güzel şeyler çıkıyor çünkü. Tipi var. Deer Slope çıkmaz inşallah önümüze. Madenci moduna geçelim. Ah, sandık. Küçük bir kulübe bulduk. Güzel. Heykel. Tablo. Oh, Heal statü buldum. Güzel. Burada ne var? Ver abi. Bu ne? Hunter Potion. Ver. İçeriz. Domuzcuğu çağıralım. Domuzcuğa hepsini atalım arkadaşlar. Şuradan sandığı da alalım. Oh mis. Yolumuza devam. Şimdi bir örümcek mağarası da burada var anladığım kadarıyla. Bir mağarada, bilinmeyen bir örümcek mağarası da burada bulduk. Aynen öyle. Örümcek mağaraları önemli. Bundan kostüm yapacağız, set yapacağız. O yüzden örümcek mağaralarının yerlerini bilmek iyi. İşimize gelir yani. Örümcek avına çıkacağız ilerlerde. Ne kadar bol örümcek mağarası o kadar iyi bizim için. Slush block. Güzel. Bunları silk gibi eritebiliyoruz ekstraktınatör makinesinde. Toplayalım.
Hatırladığım kadarıyla bunlar onlardı yani. Slash'ları yapabiliyorduk. Evet, burası örümcek mağarası. Ve bayağı geniş bir mağaraya benziyor. Bayağı geniş bir mağara. Madenci iskelet. Bunu öldürelim. Belki kostümün bir parçasını düşürür. Bende hangisi eksik? Pantolon eksik. Belki pantolon düşürür. Pantolon ver! Ne verdi? Mining shirt verdi. Allah kahretsin ya. Pantolonunu vereceksin oğlum. Bayağı geniş ve güzel bir örümcek mağarası. Burası bayağı ileride işimizi görecek. Oh, kalp de bulduk. Oğlum daha nerelere gidiyor? Örümcek mağarasına bak. Yaratık orada spawnlanmış. Böyle aydınlatalım ki buraları ileride görelim abi. Tamam. Şuradan aşağıya gidiş var. Buradan aşağıya gidelim. Örümcek mağarasını açtık. O ne? Sandık. Hop. Ne çıktı? Lizard bottle falan filan çıktı. Ver hepsini. Bu ne? Su üstünde yürüme. Dangerous potion. İçelim. Domuzcuk. Gel yavrum. Al şöyle alman gerekenleri. Bunu alalım üstümüze. Gidelim. Şimdi buralarda mağaralar var. Devam ediyor hala. Sandık loot'u çok azmış ya. Buralarda fazla sandık çıkmıyor nedense. Çok sandık bulamadık yani. Şikayetçiyim Hakim Bey. O ne? Heykel. Alırım. Gargoyle heykeli. Severiz heykelleri. Dekorlar yapacağız. Dünya inşa edeceğiz. Bakayım nerelere kadar geldik. Bayağı açtık ha. Snow Biome'u her yerini açamasak da bayağı bir çapraz çapraz aşağılara doğru ilerledik. Birkaç sandık da açtık. Güzel oldu. Aslında bizim jungle'ın yüzeylerinde falan gezmemiz, şuralarda gezmemiz, buralarda sandık aramamız lazım. Biraz da yukarılara gidip şuraları arayalım abi. Burada ayrıştırılması gereken o kadar çok şey birikti ki buraya böyle elden gireceğiz. Çatır çutur her şeyi ayrıştıracağız. Bütün itemları toplama işleri falan bitince artık satmaya başlayacağız fazlalıklarımızı. İhtiyacımız olmayacak yani. Hepsini çat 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 göndereceğiz abi. Platinum, gold, silver. Şöyle şunu da içelim. Tamam. Üzerimizi boşalttık. Şimdi şuralarda gezelim bak. Bu maden bölümlerinde şuralarda gezelim. Sandık bulalım ya. Buralarda bir yerde çıkarsa çıkar bize. Ulan bir an sevindim. Ah dedim, bir şemsiye çıkaydı. Bak göre göre bastım ya. Şemsiyeyi buralarda bir yerde bulacağız inşallah. Şansımıza bağlı olarak lan. Ulan şemsiyeyi o kadar arayacağız arayacağız. Çok basit bir yerde ortaya çıkacak bak. Abi bizim forest başka bir yer yok mu ya? Aslında şuraların altları var. Buralarda da gezebiliriz ya. Aynen. Sağ tarafa gidip şu bölgeleri de gezmek lazım. Buraları çok gezmişiz. Yüzeye yakın yerlerde çıkması bizim işimize gelir çünkü. O taraflara gidelim. Evet abi, buralarda gezeceğiz. Şimdi madenci moduna giriyoruz. Buradan aşağıya iniyoruz, tamam mı? Şimdi şu aralarda boşluk olabilir mi? Bir sandık boşluğu. Yok. Yıldız yüzeye çarpıyor. Buralar full blok.
Ne bulduk? Ah ulan. Ah be Johnny. İstediğimizi bulamadık be kardeşim. Şurada bayağı geniş bir boşluk var. Önce bir bu tarafa gidelim. Ulan aslında keşke buna bodul falan taksaydım. Zıplama ekipmanı taksaydım ya. Tüh, aklıma gelmedi. Evde vardı ekipman aslında. Evde bir ekipmanları kontrol ederken gereklileri şu setlerime de takayım artık. Sadece savaş setimizde olmasın yani ekipman. Burada sandık olmaması şaşırtıcı. Hem de fazla şaşırtıcı. Burası artık Crimson'a giriyor. Biz şuradan aşağıya gideceğiz abi. Şansımızı balıkçılıkta mı denesek, ne yapsak? Yani balıkçılıktan çıkma şansı da yüksek. Olmadı balıkçılığa da döneriz. Bir de balıkçılıkta şemsiyeyi bulmaya çalışırız. Şuraları da biraz gezelim. Bence gidelim biraz da balıkçılık yapalım. Şimdi beyler bayanlar. Burada balıkçılık yapacağız. Çektiğimiz wooden crate'lerle. Ay anasını ya. Blood Moon oldu iyi mi? Abi Blood Moon oldu. Bunlar kapı açabiliyor. Bizi rahat bırakmazlar. Blood Moon'u geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunlar çünkü balıkçı kapısını açacaklar. Bizi rahat bırakmazlar orada. Hiçbir şekilde rahat edemeyiz yani. Bu yaratıklardan o kadar çok kestik ki besleri de bayağı bilgi olmuştur herhalde. Bakayım. <laughs> Neredeyse tüm bilgilerini elde etmişiz abi.
Tamam. Blood Moon eventini de bitirdik. O zaman şimdi balık tutmaya gidebilirim abi. Pek güzel bir şey düşmemiş. Olsun. O zaman şu kapıları bir kapatalım. Balık tutmaya devam abi. Belki de bulmuşuzdur lan. Wooden Crate toplayacağız. Wooden Crate'lerin içinden şemsiye çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Olayımız bu. 3 tane Wooden Crate bulduk. Şöyle tık açıyorum abi birini. Extractor çıktı. Diğerini de açtım. Olmadı aga. Extractor bulabildik sadece. Olsun. Devam edelim. Bak şurada şey var. Bunu alalım üstümüze. Çıkartacağız. Wooden chest'lerden çıkıyor arkadaşlar. Çıkartacağız. Yemlerimizi dibine kadar kullanacağız. Ama çıkartacağız. Evet. Bütün yemlerimi kullandım. 3 tane daha sandık bulduk arkadaşlar. Hemen açalım. Tık tık tık. Ulan çıkmadı ya. Çıkmadı ya. Çok üzücü. Çıkmadı abi. River Shark elde ettik. 16 metal damage. 59 pickaxe. Eve gidip yem alacağız. Bir daha geri geleceğiz. Burada tutmaya devam. Bütün yemlerimizi alalım üzerimize. Sonar Potion, Fishing Potion. Bunları alalım abi. Ladybug. Iron Crate. Sonar Potion içtiğimiz için artık ne geldiğini görebiliyoruz. Ona göre çekebiliyoruz. Trout geldi. Red Snapper. Hedeflediğimiz şeyleri çekeceğiz. Sadece Crate çekeceğiz şu anda. Tuna, Trout. Sadece Crate'leri çekeceğiz. Sonar Potion sayesinde gelen ne varsa biliyoruz. Ve çekiyoruz. Swordfish çektim. Kılıç.
Güzel. Wooden Crate. Güzel. Silah, ekipman vesaire bu tarz şeyleri ve crate'leri çekeceğiz arkadaşlar. Yani yemimizi boşa harcamayacağız Sonar Potion sayesinde. Evet, 5 tane Wooden Crate, 1 tane Iron, 1 tane Gold, 2 tane de Okyanus Crate'i çektim arkadaşlar. Hemen bunları açalım bakalım neler çıkacak içinden. Şöyle Wooden'lardan başlayalım. Şöyle açıyorum, açıyorum. Şemsiye istiyorum. Şemsiye ver, şemsiye ver. Lan gene Extractinator verdi ya. Vay arkadaş ya. Yapma bunu Volkan. Yapma. Yapma bunu. Iron Crate'i açtım. Bir şey çıkmadı. Gold Crate olmadı. Okyanus'tan bekliyoruz bir şeyler. Okyanus Crate'lerinden aha bunu arayacaktık zaten. Bu şeyden sonra bulacağımız silahtı. Neydi lan o? Şemsiyeden sonra bulmamız gereken silahı bulduk Okyanus Crate'inden. Güzel. Bir şemsiye kaldı abi. Şemsiyeyi de bulduk mu? Halledeceğiz. Başka silahları atlayacağız. Hadi oğlum devam. Wooden Crate toplamaya devam. Evet, uzun uğraşlar sonucu buldum arkadaşlar. Sonunda bir tane şemsiye çıkarttım. Tabii bunu çıkartana kadar çok düşük şanslı olduğu için buradaki bütün sandıkları doldurduk. Balık tuta tuta. Bayağı bir yem tükettim. Sonunda bulduk abi. Buraları doldurduk ağzına kadar. Buraları tekrar bir ayrıştıracağız mayrıştıracağız. Bu şeyi de, çubuğu da yanıma alayım. Nerede? Onu da bulduyduk. Şimdi buradan eve gidiyoruz. Sonunda be kardeşim. 1,5 saattir uğraşıyorum ya. Şimdi Platinum Broadsword'dan sonra Umbrella geliyor. Umbrella'dan sonra Umbrella nasıl kullanılıyor onu da göstereyim bu arada. Şöyle şöyle şemsiyenin ucuyla vuruyorsunuz. Sonra Breeding Reed geliyor. Breeding Reed'den de bulduk balıkçılık yaparken. Şimdi bundan sonra kılıcımız Gladius. Gladius'u nerede bulacağız? Marble biyomunda Hoplite'lardan düşüreceğiz arkadaşlar. Jungle biyomunda Marble biyomu bulduyduk şurada. Jungle'a gideceğiz. Oradan aşağıya Marble'a ineceğiz. Marble'da Hoplite kese kese bunu elde etmeye çalışacağız. O zaman gidelim abi. Buradan Jungle'a, Jungle'dan aşağıya Marble'a. Evet, buradaki bu Hoplite'lardan elde edeceğiz. Bu reisi. Gladius'u burada çıkartacağız. Şöyle ulan üzerimdeki şeyleri atmayı unuttuk ya. Neyse şeye atarız. Şöyle. Şunları söküp alalım abi. Şuraları aydınlat. Şunu ver. Burada ne var? Ver dayı. Sandığı ver. Bunu kıralım. Şuraya bir tane daha atıyorum. Şunu al. Heykeli al. Şuradan in. Şunu al. Buradan silver'ları al. Şimdi Hoplite'ların spawnlanmasını ve bize gelmesini bekleyeceğiz. İleri geri yapınca en azından bir tane Hoplite çıkıyor.
Abi bu Gladius'u bulmak çok uzun sürecek ya. Her kılıcı bulmak çok uzun sürüyor. Tek tek arayınca. Random oynarken çıkması okey de. Özellikle bir silahın üzerine aramak böyle işte saatler sürüyor. Bakalım ne kadar uğraşacağız Gladius'u bulmak için. Şimdi şurada ormanda Water Candle bırakmıştık. Onları bir sökelim abi. Onları bir alalım. Water Candle'ları aldık. Sonra varsa Battle Potion alacağız yanımıza. Obsidian var ama Battle Potion yok maalesef. Water Candle'larla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şöyle iki tane Water Candle attım buraya. En azından biraz burada spawn oranını arttırırlar. Güzel. Daha hızlı, daha çok yaratık gelmeye başladı. Böyle böyle Gladius kılıcını çıkartacağız. Bol bol Hoplite gelmeye başladı. Battle Potion'ımız da olsaydı onunla da spawn oranını katlayacaktık. Hop, Gladius düştü. Tamam. Aradığımız item'ı bulduk beyler. Gladius'u düşürdük. Şöyle burada hemen gidelim, Gladius'u da yerine koyalım. Hop, Gladius'u da yerine attık. Şimdi bundan sonraki kılıcımız Bone Sword arkadaşlar. Cavern katmanlarında çıkıyor bu. İskeletlerden çıkan bir kılıç. Heykeli varsa heykelinden elde edebiliyor muyuz? Bilmiyorum, bir bakmak lazım. Olmadı, Cavern katmanlarında gezerek elde etmeye çalışabiliriz. Belki de elde etmişizdir. Hemen bakalım. Yok, elde etmemişiz. Gideceğiz, Cavern katmanlarında gezeceğiz. O kılıcı da elde edeceğiz arkadaşlar. Bone Sword'u. O zaman buradan hemen Cavern'e ışınlanalım. İskelet mi o? Ver bana kılıç. Bana kılıç ver lan. Yok mu tek atmam? Yok. Şimdi abi şöyle bir konumda dururum. Tamam mı? Buraya water candle'ları koyarız. Önce platform koyacağız tabi. Şuraya yerleşsem. Belki böyle böyle çıkar. Hop. Bone Sword. Bone Sword'da düşürdük arkadaşlar. Ulan Water Candle'ları almadan geri ışınlanalım. Neyse. Bone Sword'da elde edildi. 22 melee damage kılıcımız. Şimdi Bat Bat'le Tentacle Spike'ı elde edeceğiz. Bu Don't Starve güncellemesiyle oyuna eklenen Bat Bat ve Tentacle Spike'ları elde etmemiz gerekiyor. Şu andaki sıradaki kılıçlar. Peki Bat Bat'le Tentacle Spike'ı nasıl elde edeceğiz arkadaşlar? Bat Bat yarasalardan düşüyor. Bu cavern katmanındaki yarasalardan keseceğiz yine bol bol. Onlardan zaten bol bol geliyor. Az önceki Water Candle mekanımıza gidebiliriz. Orada kesebiliriz yarasa. Bat Bat'i oradan alacağız. Tentacle Spike'ı da Crimson'daki yaratıkları keserek düşürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde bu iki kılıcı da elde edeceğiz. Don't Starve güncellemesiyle gelen bu kılıçları da elde edip listemize ekleyeceğiz. Şimdi bakalım, belki elde etmişizdir diye bakıyorum sandıklara. O zaman diğer videoda arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde kaç tane kılıç elde ettik? İşte Stylist'in makasını elde ettik. Umbrella, Breeding Reed'i elde ettik. Gladius'u ve Bone Sword'u elde ettik. Bir dahaki bölümde Bat Bat, Tentacle Spike, Candy Cane gibi kılıçları elde etmeye çalışacağız. Item avımız bayağı bir sürecek. Bir 5-10 bölüm sürer böyle. Ben müsait oldukça video çekip bu itemları avlayıp avlayıp size göstereceğim. Diğer bölümde görüşürüz. Şimdilik bu kadar oldu. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.